Hocam bir yerinde dur be.
Merhaba, merhaba, merhaba. Merhaba, merhaba, merhaba.
Sen yetkili bir abiye benziyorsun. No kamera. Afganistan Kabil sokaklarından selamun aleyküm. Şimdi acil bir peştun takkesi bulmam lazım.
Allah Allah.
Umre'den geldim biliyorsun. Suudi Arabistan'dan geldik.
He.
Hocam saçlar gitti.
Korelilere
Bir peştun takkesi bulayım, sonra videoya devam edeceğiz. Ve dükkana geldik. Peştun takkesi alacağız. Dikkatli inmek lazım bak. Çukur var hocam.
Hadi bakalım.
Evet geldik. Ayakkabınızı çıkarıp giriyorsunuz. Çabani başı. Tam pakilere benzedim ya. Bu olmadı çok.
He, bak.
Ya şu kısım çok dik.
Neresi dik?
Böyle mi tam yani?
He, galiba önü.
Böyle mi?
Evet.
Pahalı mıymış? 500 lira. Almıyorum o zaman.
Alma.
Yok abi çok pahalı. Dükkanlarda diye pahalı muhtemelen. Böyle sokakta sağda solda satanlarda ucuzdur. Onlardan alacağız. Buranın böyle milli bir parkı var. Mesire alanı gibi. Girerken kapıda aradılar hepimizi. Pasaport kontrolü yaptılar. Öyle aldılar. Parkın içerisinde bile güvenlik sağlıyorlar. Güvenlik üst seviyede. Ve en önemli konulardan bir tanesi. Bak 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 bak.
1 metre.
Parkın girişinde boy ölçüsünü de alıyor.
1 metre.
1 metre 77 santim mi?
Evet. Sen gel. Sen gel bir vazın ya.
1.78. Geleyim mi ben de?
Evet, gel gel.
Ne hazır oyna mesela hocam.
Aha.
Afganistan'da boyumuzun ölçüsü alındı.
Evet. 96 700 gram. Sen gel abim aşağı.
Ama çantam 2 kilo zaten.
Evet, biliyorum abim.
Dur çantayı al abi. Çanta 2 kilo zaten abi.
<laughs> Yani ha, tamam.
Ava çanta 2 kilo.
Şu anda iyi oldu. 94 600 gram.
95.
1 metre sen gel abim aşağı, burada bir şey bakmıyorum ki. Sen gel, kusura bakma. Sen aşağı gel.
Nasıl göremiyorsun ya?
Kusura. 1 metre
80.
1.80 mi?
80 oldu.
1 metre 80.
Sen gel, tamam.
1.80'e 95 kilo.
Ava. 77.
70
Maşallah. Boyum uzadı Afganistan'da. 2 santim uzamışım.
1 metre 77 76.
Kilosu kaç kilosu? Sen şimdi para da istersin ya.
Evet, kusura
Şuna para verelim.
ben
Sence ne kadar verelim?
İstanbul'da 7 sene oldu çalıştım.
Var mı 10 Afgani? 10 Afganin var mı?
Vallahi biliyorum.
Bozar mısın be abi parayı?
Biliyorum. Biliyorum.
Bu milli parka Türk STK'larından, insan yardım derneklerinden bir tanesi birebir benzeyen bir Kubbetü Sahra, Mescid-i Aksa'yı andıran bir cami yapmış. Bir yakından görelim.
Buranın girişi nereden acaba?
کامره کښته کړه.
No kamera?
و کښته کړه.
Şimdi burayı mescidi göstereyim derken kameramı bir anda elimden aldı bir arkadaş. Sonra muhabbet etmeye başladık. Şimdi beni masalara, sofraya davet ediyorlar oturmaya. Selamünaleyküm.
Kene orada kene.
Bunlar Kabilliler mi yoksa şeyler mi? Diğer...
Kandahar falan Helman onlardan. Taskın orada.
Ha.
Tol.
Para vilayet bazı para vilayet bazı.
Bazıları Ferahlardan, bazı Helmanlardan.
Maşallah. Arkadaşlar da burada denk geldik. Türkçe biliyormuş kendisi. Senin ismin ne kanka?
Hemayun abi. Hemayun.
Hemayon.
Evet abi.
Anlamı ne?
Mübarek.
Mübarek anlamı.
Evet abi.
Farsça mı?
Farça değil. Ev Farça'da.
He, maşallah. Peştun var mı burada? Peştun hepsi Peştun mu?
Hepsi Puştun burada. Evet.
Sorsana ben Peştun'a benziyor muyum?
Haydi baktın da var tema. Oo,
Gören herkes evine davet ediyor, gel çayımızı iç diyor. Şimdi beni burada oturttular. Bakın yeşil çay koydular burada.
Afgan çayı abi bu.
Bu Afgan çayı mı?
Evet.
Farkı ne yeşil çaydan? Yeşil çay Afganistan'da daha sık tüketilen bir şey değil mi?
Evet. Afgan içecekleri Evet abi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Gel gel abi.
Hocam Türk müsünüz?
<laughs> Türküz Türküz gel. Benim arkadaşlarım söyle.
Hoş geldin abiler. Hoş geldiniz.
Eyvallah, hoş bulduk.
Beraber geldik Afganistan'a.
Gel abi iç. Oturun oturun gel.
Gel gel.
Bismillah. Yeşil çay mı bu?
Yeşil çay.
Bismillah.
Bismillah.
Hadi bismillah.
Hamayun.
Allah razı olsun.
Yeşil çay şekersiz içilir.
İsimleriniz ne abi?
Ne?
İsimleriniz?
Senin?
Hamayun. Hemayun.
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 Mübarek demekmiş.
Ha.
Ha, Himayun.
Evet abi.
Hemayun. Biz kez buralı oluyor.
Ne? Herkes buralı değil.
Evet buralı abi.
Kandahar var.
Nerede?
Farah var, Khost var.
Ferah. Ferah.
This is Farah.
Ferah. Ferah nerede?
Nerede Farah?
Farah Afganistan bir yerlerde işte abi.
Bir yerlerde işte.
Ne diyorsun be?
Vallahi.
Müthiş detay verdin ha valla.
Biz şeye gittik, Celalabad'a gittik. Nangarhar. Evet. He, Celalabad. Mevleviler böyle takıyormuş abi.
Mevle he, hocalar yani.
Hocalar böyle takıyormuş.
He.
Şeyler bu şey Peştun takkesi.
Hocalar şu şekilde takke takıyorlar, değil mi?
Böyle takke takıyorlar. Bak bu da bu hoca mı acaba?
دا پیالې والا څوک دی؟ دا چای والا.
Bu hocaya pek benzemiyor ama.
حدیث دی.
Çünkü bu hadiste gelmiş.
Sallallahu
ها، سنت دی.
Bunlar böyle sevdikleri için öyle yapıyorlar.
Sünnet miymiş? El ele tutuşmak sünnet.
Evet abi.
حضرت ابو هریره ورته ولاړی، هغه چې د لاس ورکړو بیا به د غسل وکړي.
Türk.
دا غټ سنت دی چې مټې دا
Evet bu diyor abi.
He, tamam güzel, bilmiyorduk.
Peygamber Efendimiz buyurmuş.
Allah razı olsun. Türkiye'de biraz şey gözüküyor bu. Onu söyle.
Biliyorum abi onlar.
دا خو غټ سنت دی.
Selamünaleyküm.
Şimdi burada çok sık görüyoruz, dışarıda da görüyoruz, bazen böyle bir yerde otururlarken de görüyoruz. Neden el ele tutuştuklarını sorduk. Bize dediler ki bu sünnette var. Efendimiz ve Hazreti Ebubekir radıyallahu anh ikisinin böyle bir rivayetleri var.
پوه یو بل باندې ګرځي
Yani ikisinin el ele tutuşarak yürüdüğüne dair rivayetler olduğunu söylediler. Bu üstad söyledi bunu da. Şu anda bir medresede hocalık yapıyormuş. Yanındakileri de öğrencileri.
Medresede değil mi?
Evet.
Kardeşim tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır. İlk gittim, yukarıya çıktım, kameramı aldı bilmem ne. Sonra dedim ki ben Türkiye'den geldim ya, siz kardeşiz falan filan, hemen hani güzel insansınız şöyle böyle biraz yıkama yağlama cilalama. Sonra diğerleri geldi hemen dedi ki kamerasını ver dedi, çek kardeşim dedi, sen burayı çek hemen. Çekebilirsin istediğin kadar, sıkıntı yok dedi. Hemen ortamı kurdular baba, hasır attılar. Çay koydular, üzüm getirdiler, tatlı verdiler. Hoşbeş muhabbet. Şimdi buraya kaç kişi girebiliyor, aileler girebiliyor mu falan.
Bir şey soracağım.
Sen yetkili bir abiye benziyorsun.
Tamam. Ailelerle girilebiliyor mu? Ne zaman giriliyor?
Türkiye.
Hayır, bizim için değil, Afganlar için.
Türkiye.
Türkiye, Türkiye.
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 Hey, Türkiye'de vay family vay icazə var kılın.
Abi yetkili bir abiye benzettik ama değilmiş. Daha yetkilisi geldi. Kaçalım abi. Hemen çıkışında şöyle bir pazar var. Selamünaleyküm. How are you? Oh, maşallah. Burada üzüm, nar, üzüm, bu hurma. Hurma. Kaç para? Tamam. Kaç puldur bu? Narın kilosu 80. Bunun kilosu 50, üzümün kilosu. Yani 25 liraya falan geliyor üzüm. 40 liraya da nar geliyor. Aha.
Bak bak cacıka bak bak.
Bu ne?
Cacık.
Oy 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 oy.
Bunu tanıyordur.
Yok, tanımıyorum.
Tanımıyordur.
Oy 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 oy. İçelim bir bardak. Cumadan sonra. Bunlar da börek. Kaç para?
20.
20. Ha, bu 20 Afganiymiş. Yani 10 liraya falan geliyor. Uygun ya fiyatlar. Normal yani. Burada 2 Afgani 1 Türk lirasına yani 1'e 2 öyle düşünün. Hemen hemen aynı yani. 1 dolar 68-70 arası falan. Ekonomi biraz daha ileriye gitmeye başladı Taliban'dan sonra. Ciddi bir dolar azalışı var. Yani belki de doların düştüğü tek ülke olabilir. Şimdi parktan çıktık.
جور می‌کنن، باز برشان میتم خبر از جور نمی‌کنن.
Kabil sokaklarına doğru gidiyoruz. Size birkaç bir şeyden bahsetmek istiyorum. Afganistan'ın Türkiye'de saat farkı 1,5 saat Afganistan önde ve zannediyorum ki Pakistan'a, Hindistan'a yakın olmasından dolayı da bazı araçlar oradan ithal ediliyor. Burada bazı araçlar sağda, bazı araçlar solda. Trafik sağdan akıyor ama bazı arabalar direksiyonları solda oluyor, bazıları sağda oluyor. Burada miladi takvim değil, Rumi takvim kullanılıyor. O da işte miladi takvimden 584 yıl çıkarttığımız zaman Rumi takvime ulaşabiliyoruz. Rumi takvim kullanılıyor burada. Türk Hava Yolları ile geldik. Türk Hava Yolları bir senedir, bir buçuk senedir Afganistan'a artık uçuyor. İlk Taliban hükümeti geldiğinde Türk Hava Yolları buradan geri çekilmişti. Şimdi artık Türk Hava Yolları güvenli bir şekilde gelebiliyor. Tabii girişte Türk İstanbul'da daha girişte vizenizi soruyorlar hemen. Eğer vizeniz yoksa sizi daha uçağın içine almıyorlar. Varsa kontrol ediyorlar vizenizi ve ona göre alıyorlar. Ha diyorsanız ki biz kapıda vize alacağız. Ona göre vizelerinizi Türk Hava Yolları'na önden gönderiyorsunuz.
آدم تو دید خاطر جمع
Ve onlar bunu sisteme giriyorlar ki Afganistan'a geldiğinizde hani herhangi bir sorun oluşmasın. Çünkü eğer bu şekilde vize sorunu olduğu zaman buradan Afganistan geri gönderiyor. Biz hani neye bu kontrolün yapıldığını sormuştuk. Bize şey demişti. Şimdi Taliban'ın mesela İstanbul'u tanıyor, Ankara'yı tanıyor ama mesela Almanya'daki büyükelçiliğini tanımıyor. Çünkü eski Cumhuriyet'ten kalma büyükelçisi olduğundan dolayı hani sen kim olarak bu vizeyi verebiliyorsun diyor. Hani hükümet benim elimde ve bunun vizesini ancak ben verebilirim diyor ve herkes vize, her konsolosluğunun verdiği vizeyi de kabul etmiyor. Ama İstanbul ve Ankara'yı tanıyor şu anda. Oradan almış olduğunuz vizelerde herhangi bir sorun çıkmıyor. Direkt gelebiliyorsunuz buralara. Şirşamina Camii'de cuma namazını kıldık. Tabi girerken kontrol ediyorlar. Herkesi tek tek arıyorlar. Yabancıysanız eğer pasaportunuzu gösterip giriyorsunuz. Buradaki nüfus dağılımından da bahsedeyim biraz. Çok karışık etnik kökenli bir yer burası. Yani Özbek var, Tacik var, Peştun var. Onun haricinde Hazara dedikleri bir etnik köken var. Bir de Türkmen var. Bunlar her birine ayrı ayrı sorsan hepsi en kalabalık biziz diyorlar Afganistan'da ama Peştunların yoğun olduğunu biliyoruz. Hazara kökenli olanlarsa burada Şii mezhebine tabi olanlar, Şiiler Hazara olarak geçiyor. Böyle bir bilgiyi de bir arkadaşımdan duydum, aktarmış olayım. Oh, oh, oh. Hindistan cevizi. Şöyle bir tanesi 10 Afgani. Çok pahalıymış ya. 5 Türk lirasına tekabül ediyor. Isırılmıyor lan. <laughs>
Yüze çok iyi geliyor.
Güzel mi? Ne diyorsun lan?
Bak.
He.
Yüze çok iyi geliyor bu. Hindistan cevizi.
Yüze çok mu iyi geliyor?
Tabii tabii.
Ne yapıyorsun, bir daha yapsana, ne yaptığını göremedim.
<laughs> Yüze çok iyi geliyor Hindistan cevizi.
Allah Allah.
Yağ ya. Yüzmelere yeniliyor yani.
Yağsız. Ha. Çok güzel ama çok da lezzetli ha. Benim Hindistan cevizi aynı işte. Size merkezi de göstermek istiyorum. Bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Şimdi gittiğim hiçbir ülkede ülkenin kötü yanlarını göstermemeye çalıştım size. Somali'de olsun, Sudan'da olsun, Suudi Arabistan'da olsun. Sizlere aktarmaya çalıştığım şey hep ülkenin içerisindeki olan şeyler ve normal şeyler yani daha çok. Kötü karşılanacak şeyleri tabii ki yaşıyorum burada ama kamera karşısına almak içimden gelmiyor. Çünkü ben şunu isterim yani birisi de mesela Türkiye'ye gelse Türkiye'yi kötü bir şekilde tanıtan bir video yapsa benim hoşuma gitmez. Aynı şekilde her milletin iyisi kötüsü var. Bu noktada da hani iyiyi göstermek benim açımdan daha iyi. İlla ki kötü şeyler var. Ama iyileri gösterip iyiliğin yayılmasını istemek gayet normal karşılayacağınızı düşünüyorum. Evet, meşhur Ferhunde anıtı burası.
Onu mu adam ben خاطر از اینکه برادر تعویض.
Cadı yapıyor.
Ferhunde olayını sorduk da.
İşte muska muska yazıyor, dua yazıyor.
Şimdi Ferhunde olayı şöyle, yerel aldığımız bilgiye
Dua yazıyor.
Tamam, doğru.
dayanarak.
Dua yazıyor yani cadı,
Şimdi
Satıyor onu.
yani kötü cadılar.
Kur'an yaktı diye iftira atılarak bütün esnaf
Kötü dualardan yazıyor.
Beddua.
tarafından dövülerek öldürülüyor.
Evet, bu kadın diyor ki bu işin kötü, bunu yapma.
Ama hani bunun sebebi ne diye sordum. Hani niye böyle bir iftira atılıyor durup
Hı.
Alıyor onu yakıyor.
dururken diye. Şunu söylediler.
Sonra bu molla bağırıyor her yere.
Dediler ki hani o bölgede muska satılıyor.
Ha, bu kadın Kur'an'ı yaktı.
Bu kadın da gidip bunun yanlış bir şey olduğunu söyleyince, hani sonuçta bunu ticari amaçla yapıyorlar insanlar, oradaki esnaflar
Öyle yaptı, böyle yaptı. Millet bunun üstüne oturuyor. Yani buna öldürüyorlar.
Otoparka girmesine gerek yok.
ve bu
Burada bir yerde
Evet.
ticaretin yanlış olduğunu söylemiş.
dursun.
Elimce start می‌کنیم استاد ما داخل میریم.
Doğru bir şey olmadığını söylediği için esnaflar da böyle bir iftira atarak masum bir kadını öldürmüşler maalesef.
Öncesinde kadın yazan o kötü duaları yakıyor.